Üniversitelerde rektörün görev süresi dört yılla sınırlı olduğu için Düzce Üniversitesi rektörlük ataması önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılacak. Rektörlük seçimiyle ilgili yasal değişiklik yapıldığından üniversite rektörleri YÖK'ün teklifi Cumhurbaşkanı'nın onayı ile belirleniyor. Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan'ın görev süresi on beş Mayıs tarihinde sona erecek. Bu süreçte rektör adaylarının başvuruları yapılmaya başlandığı öğrenildi. Çakar'ın ikinci dönem rektörlük için başvuruda bulunması kesinleşti. Çakar'ın ikinci dönem rektörlük için başvuruda bulunması kesinleşti. Çakar'ın dışında üniversite içinden ve diğer üniversitelerden bazı akademisyenlerin başvuruda bulunacağı öğrenildi. Rektörlük için başvurular gizli tutuluyor. YÖK'e yapılacak başvurular ön incelemenin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayına sunulacak. Erdoğan önüne gelen adaylardan birini rektör olarak atayacak. Akademi kulislerinde sızan bilgilere göre Rektör Çakar'ın bir dönem daha rektörlük görevine devam etmemesinin beklendiği, muhtemel adaylar arasında daha şanslı olduğu belirtiliyor.